Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yeniden bir inşaat videosu geliyor. Şu an Selçukların oraya geldik sayılır. Bir dakikaya oradayız. Zaman bulduk. Çok şükür bir yardıma geldik. Bakalım. Ben ne kadar ilerlediklerini biliyorum. Ara ara görüyorum. Görüntülü görüştüğümüz için. Ama siz görmediniz. Şimdi sizlere de göstereceğiz. Evde neler değişti, neler yapıldı. İnşaat nereye kadar geldi. Şöyle. Buradan giriyorsun zaten, hemen yan sokak. Bir dakikaya oradayız.
Ay.
Şu evin çatısına bak, normal değil.
Baba.
Ne kadar bence çirkin duruyor yani.
Çatı çok güzel.
Güzel mi?
Hmm, evet.
Echt?
Mor mor.
Hı hı. Benim hiç hoşuma gitmiyor.
Mor mor.
Çak diye. Mor mor diyor bak, mor geldi ona. Mor değil kızım, mavi.
Hayır, mor.
Bence mavi.
Bence de mavi. Mor. Ama çok tatlı.
Burada da park sorunu var.
Park mı? Sorunu. <gasps> Park sorunu geldi.
Evet, camcılar gelmiş, camları değiştiriyorlar. Geç. Oha, değişikliklere bakın.
Çok güçlü.
Evet arkadaşlar, şu camlar takılmış.
Anne bunu nereye koyayım?
Şu an burayı takıyorlar.
Anne bunu buraya mı koyayım?
Machen wir Grillen, dann ruf ich dich.
Anne, anne bunu buraya
Çekmeli aldı burayı Karina.
Dann Reklame, dann kriegt mehr Arbeiten. Dann keine Luft mehr kriegt.
Du bleibst rein, oder was? Gut.
Ha, gördün mü? Çerçevesi ayrı, camı ayrı.
Hayır, onlar çıkardı.
He.
Taşırken çıkarıyorlar, sonra takıyorlar.
Ben ben istiyorum. Anne, iki tane.
Bu ne cips? Ana kızım bu daha küçük torba, şey büyük torba yok muydu?
Ne yapmışlar Şat?
Tavanları yapmışlar.
Aa, buranın tavanı bitmemiş ama başlamışlar en azından.
Allah buraya yeşil gips taksaydılar daha iyiydi.
Evet. Ama yeşil bu.
Oraya.
Evet, daha iyi olurdu.
Onlar hep kabaracak.
Üstüne sıva gelecek ya, acaba ondan mı?
Yine de tutmaz, çarpmaz.
Burayı da yapmış. E, salonu da yapmış bayağı. Bitmiş salon hatta. Burası zaten böyle kalacak. Ha yok, burada da şehire gips vurmuşlar üstüne. Oh oh, bitmiş bitmiş neredeyse. Bütün çatıları yapmışlar hemen hemen. Tavanları yani. Camlar da böyle. Camlar da bitmek üzere. Dünden beri takıyorlar arkadaşlar camları. Ha, banyonun tavanı daha yapılacak. Yatak odanın tavanı da bitmiş hemen hemen. Spachteln edilecek. Araları dolacak yani. Buranın camı da takılmış. Nişler de kapanmış. Hemen hemen sıvaya hazır olmuş. Sadece şimdi işte yerden ısıtmalı yapacaklar. Yerden kalorifer. O da bir olduktan sonra hemen hemen bitti sayılır.
Dünden beri oğlum ne biçim Survivor yaptınız? Beni de alsaydınız ya. Be, ben de yapardım.
Bir de buranın tavanlarını yapacağız bugün inşallah.
Bak babaanne anneanne.
Ben nereye oturacağım?
Ana. Ay benim değilmiş kız bu. Camım. Ach so.
Böyle koca bantta gibi böyle plastik
Nerede?
Kocaman bak aynı.
beyaz.
Bunlar mı yapıyor onu?
Normalde yağ.
Ha, onlar yap.
Nerede?
Ceylin trampoline gitti.
Mübarek soğuk hava ya.
Evet, soğuk.
Güneş var ama soğuk. Ha bak böyle camlar çıkıyor. Şimdi kapı sür, sürme şey camı.
Nasıl abi, iyi misin?
Türkçe anlamıyor Şat.
Anlıyor Türkçe annesi.
Ha, anlıyor tabii.
Aa.
Nasıl anlamıyor?
Hast, hast mich nicht erkannt, ne?
Ha o anlamıyor.
O anlamıyor.
Irgendwo ja, aber ich weiß nicht mehr wo.
Ja? <laughs> Beim Şükrü Kirchheim.
Ah, ah, weil irgendwo habe ich gesagt, ja, genau, ja, ja, ja.
Mein Bruder. Du warst auch letztes Tag, gell? Fenster, ja.
Çöp nerede?
Habe ich geguckt, irgendwo habe ich das gesehen, aber ich war mir nicht sicher.
Çöp var mı?
Weil ich bin Şükrüs Bruder und der ist mein, äh, ich bin sein Schwager.
Koy bir kenara kızım, havlunun üstünü de sileriz.
Ja, das haben die erzählt, ja, das stimmt.
Teşekkür.
Şu tarafını da silseydin. E, gerçi döktük suları, kurur o şimdi.
Senin camları da mı sorsan?
Ha?
Senin camları da bir sorsan. Altı camı kaça gelip takar diye.
Ha bak güzel fikir ha.
Ne diyeceğim?
Ya da yedi cam.
E, e, sorarım. E, şeydeymiş saatte bunlar.
Geliyor galiba.
Patron.
Meral'in evindeymiş.
He, onlar mı? Okey.
He? Bu
Kirşayn'da da takmışlar. Bir şey, Şükrügil'in camlarını da taktı.
tamam işte o şey sahte. Türkçe biliyor.
Hı.
Ee, he?
Patron bilmiyor ama. Patron bilmiyor.
Hayır ona söyledim, o telefon eder sahte ona. Azıcık ben de diktim ağzımı. Ağacıma diktim.
Soğuk mu?
Bu son galiba Şat.
He?
Öyle duruyor. Son cam değil mi?
Galiba.
Ben şimdi şeye sorayım sahte kaça alacak bunlar.
Sonradan ev kapısını bugün takacaklar mı?
Hı?
Ev kapısını. Ev kapısı da bunlardan.
Taktılar ya.
Nasıl taktılar?
Ha pardon takmadılar şey.
Diyecektim hapşırmasa pas.
Hayır şimdi değil.
<laughs> Ha, o da öyle inşaat
Sonra gelip takacaklar.
Ben şu ağaçları gör, görüp bak şey yaptım mı?
bitince. Aa, göstermedim.
Böyle araya gidiyor. Burada girilmiyordu, hatırlıyor musun?
Biliyorum.
Hatırlıyor musun?
Annem kesti bunları hep.
Ya.
Ya ya.
Yoksa bayağı büyümüş.
Açıldı burası baksana.
Ha, on kaymak bisiklet.
Oh my god.
Bayağı açılmış ama.
Ya. Ağaçtan kapalıydı. Resmen ağaçtan kablamışlar burayı. Ne alakaysa. Bunları hep annem kesti.
Sonra şunun, şunların kökleri hep alınması lazım. Tamam işte Karina buraya iplik çeker.
Değil mi? Çamaşır sermek için aynen.
Çamaşırları asar aynı.
Kapalı alan.
Açılmış bayağı.
Ne güzel. Bu garajın bu yanı ne?
O da yan komşunun garajı.
Komşunun mu? He, yapışık yapmışlar garajları.
Hı.
Şu şey de aslında fena değil değil mi?
Ama aha.
Karşıya mava. He ama orası Karina'nın bahçesi değil mi?
Hayır. Karının bahçesi böyle gidiyor.
Ee, evet direkt komşunun evi bu.
Aha.
Ee, ev kapısı var orada resmen.
Evet.
Girişi orada bak, o gri yapmış camlarını.
Hı.
Kapısı da güzelmiş.
Selçuk çanağı da buradanmış.
O kesin Almanca içindir.
Olabilir.
Yani Selçuk takmamıştır onu, kesin vardı. Dur bir ben orayı
Daha garajı arabaya almış da ya. Yoksa arabaya gitmeyecekti.
almışlar arabayı. Da bu çöp kimin çöpü acaba?
Olta, oltayla şey vardı. Selçuk Çünkü araba vardı içinde.
Değildir. Tamam ama şey bu koltuk falan kesin Kela'dan çıkmıştır.
Şeyleri e, bırak.
Ha kapı burada. Ev kapısı.
Hmm.
Ha, bizimkinden şart sadece camı var ortada.
Aha.
Bizimkinin camı yok.
Bizimki düz gidiyor.
Şeyi yok. Ha yok, bizimki böyle dört köşe dört.
Bizimki düz gidiyor.
Milchglas bizim.
Aha. Bak Selçuk kız almış bunu.
Hiçbir şeye yaramıyor.
<laughs> Söyleyeyim şimdi de.
Hiçbir işe yaramıyor.
Mehtap şunları bırak gidiyorum kızım şeyleri. Keser odun yaparız.
Olur. Yapılır.
Şş, bana bak, ha onu götürebilsek sana şey bahçeye e, altına şey taş koyacak oturma yeri anne.
Ne için?
Fıstık gibi altına güzel bir süngerden şey dikeceksin.
Yukarısı çok yüksek.
He?
Yukarısı çok yüksek. O değil de ondan güzel odunluk olur.
Yukarı şeyden kes, kes kızım.
Güzel odunluk, odunluğa direkt olur güzel.
Odunlar direkt değil de bence çok güzel oturma yeri olur onlar bahçeye.
Ha, geldiler mi? Nein, gelmediler. Selçuklar çöpe gitmiş de.
Ye- şey, halen daha yeni çıkmışlar.
Daha anca mı çok kalabalık oluyor ya buranın çöpü.
Çok kalabalıkmış, çok kalabalık. Halen daha bekliyor içeride.
Gerçi Selda diyor Marbun çöpü de öyleymiş. Normal değil, sıra oluyormuş.
Bu sene bayağı inşaat yaparlar.
Çok inşaat var bu sene.
Evet, çok inşaat var.
Geçen hatta dün gitmişler değil mi? E, yok. Yok dün gitmişler.
Dün müydü, evvelsi gün mü neydi işte, çok kalabalık.
He, sadece Herkules Baumarkt'ın içinde. Resmen düğün salonu gibiydi.
Vallahi güzel olur. Ha, onu bahçeye
beş yüz kişi var diyordu.
Evet.
götürelim biz. Senin bahçene götürelim onu.
Yok anne, ne yapayım ben onu.
Kızım oturma yeri ha.
Neyse arkadaşlar, Selçuklar bir gelsin. Bir karar verelim ne yapacağımıza, ondan sonra videonun devamını getiririz.
Olmaz mı? Oturma yeri olur. Çocuk.
Evet arkadaşlar, camcılar gitti. Oturma odanın camını da taktılar, şavmını sıktılar. Gittiler ama daha sonradan gelecekler tabi. İçten sıva bittikten sonra şeylerini çekecekler. Şimdi adını bilmiyorum. Şimdi Selçuk'la Recep şurada kalan tahtaları düzeltecek.
Oh Mann, das ist der ist schlecht. Das ist meiner.
Rigipsi vurmak için.
Der ist Schrott.
Çoğu şeyin Türkçesini bilmiyorum şu an arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ich hab schon mal Akku mit äh, mein Schwager.
Selçuk'un arkadaşı da Florian şu şeyleri kapatacak.
Hier, gell? Das und Florian hat meins.
Şurayı kapatacak.
Aber wo ist denn das, wo ist denn der Akku von dem anderen Makita?
Ha burada da var.
Burada da ama makita değil bu.
Nee, Akku.
Dayının makitası yok dayının.
Ben aku, aku görmedim.
Hı?
Allah Allah.
Aku görmedim.
Ama iki tane ikisi var.
Ah, da hinten, da hinten. Da hinten.
Nerede?
Aha burada da var.
Ha, burada takılıymış gülüm. İnşallah dolmuştur. Takılı değil aynen.
Tak.
Bunları ben takayım da.
Gazlı soba yaktık. Tüp o annemin tüpü mü?
Hı.
Yok.
Yok
Doldurdunuz mu?
Tüp başka tüp.
tüp, tüp değil.
He, başka tüp.
Dolmuyormuş o tüpler.
Taş.
Eski tüp diye mi?
Onu almayacağız enişte.
Yok. O tüpler
Bunda mı?
Ohne
aynı malikiymiş.
Ha, bir kerelik.
e, Florian hat einen Schadstaub.
Aa.
Grau renkler bir defalıkmış.
Ama
Ah so okay. Bu tüp kimin? Yeni mi almışlar?
Yeni alındı bu.
sadece var.
İyi, tüp lazım oluyor.
altmış euro al tüp.
Yapacağız mı?
Lazım oluyor tüp ama bir kerelik altmış.
Ama otuz eurosu da şey.
Çıkarmayı ondan yapacağız.
Fant. Ya. Demek ki bir daha gittiğinde otuz oraya dolduracak.
Tamamen geri verdin mi?
Ya.
Ama ne kadar uzun sürüyor biliyor musun bir tüp kızım?
Böyle büyük tüp bayağı gider.
Evet.
Messer? Warte, Messer. Oh,
otuz iki euro diye benim oğlum aldı. Ben dedim ki sor, o farklı değildir o. Şeyli değildir yani, sadece e, normal fiyatı öyledir dedim. Farkı yoktur içinde.
Bak işte o zaman böyle yapalım.
Kasaya bir geldik, para altmış euro.
Ha?
Ee, onu çıkarmayacağız ha.
E, demek ki otuz euro fant alıyorlar.
Bu kalıyor.
Bunu çıkaracağız.
otuz iki euro.
Nein, nein, bu, bunu çıkaracağız aynen.
Yok, bunu çıkaracağız. Tamam.
Buna ama şeye bakmamız lazım işte dediğim gibi wegen den Kabeln. Bakacağız. Tamam.
Ama yetişir mi? Bak kablo oraya kadar.
O işte onu onu diyorum ya işte.
İnternet kabel.
Onu bakacağız. Bunu şimdi T buraya kadar almamız lazım. Onu e, çıkarıp bakacağız ya.
Sadece camı elleme kuzum.
Başka bir şey yapamayacağız.
E o bunu tutar değil mi?
Hier, das andere kommt. Und das hier. Çıkar. Ama buraya basacağım. Das ist schief.
Nein.
Nee.
Recep, onun yan tarafı e, şeyli oğlum ha.
Nein, da passt.
Yan taraflarını çıkarın ilk önce.
Ich habe doch alle Schrauben damit abgemacht gestern.
Abi.
Evet arkadaşlar. Recep'le Selçuk burayı devam ederken. Ha, bittiniz mi latıları çakmakla?
Aha.
Ha, şimdi şeyini ayarlıyorsunuz he? Yukarı aşağı düz olsun diye. Ben de arkadaşlar o arada şu odanın zımparasını yaptım. Şuralar zımparalandı. Düzlendi. Ve şimdi arka oda, yani yatak odasının ara kapatmasına geçtik. Buraları Selçuk kapatmış bile. Buradan da şimdi ben devam edeceğim. Daha düzgün durmuyor çünkü yapıyordum. Böyle bakalım ne kadar kapatabileceğim. Ondan sonra da regipsleri çakmaya başlayacağız arkadaşlar. Bu arada annem çocuklarla dışarı çıktı. Yemek de yedik. Böyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Recep'le Selçuk bitmek üzere. Buraları bitirdiler. Tam olarak düzlediler. Teraziye aldılar. Ve son rutuşları atıyorlar. Bu arada
Man hat das Gefühl, wir kommen nicht voran.
biz de kahve molası yapıyoruz. O odanın şeyini bitirdik. O araları doldurduk dolguyla. Böyle bir kahve molası yapıyoruz. Annem de çocukları aldı gitti.
Bisschen.
Oh, ja.
Ben görüküyorum camdan.
Ganz kleines bisschen. Hier, da. Burada.
Ja auch.
Ja.
Dışarıda karanlık oldu bayağı. Bu camdan baktığınız zaman şu arkada güneş batımını görüyorsunuz. Çok hoşuma gitti.
Ben baktım, izledim.
<laughs> Güneş yok burada bir kere.
Und hier sehen wir den Aufgang, Leute.
Gel gel. Gel göstereyim.
Bakacağım güneş batımı.
Bak en arkaya bak, ben izledim vorhin.
Şu
Was wie schön das
Ganz.
dışarıdaki lambaları şu.
Guck mal ganz hinten.
Ha evet evet gözüküyor.
Ya bak şeyden de gözüküyor.
Orada.
Ya şimdi daha da karanlık oldu ama güneş batarken güzel duruyordu. Ya ben camdan baktım güneş nerede batıyor.
Vay vay vay.
Güneş burada da batar bir şarkı vardı ya. Ama o doğuyordu galiba, batmıyordu. Şu an ışıklar kısıtlı olduğu için biz de hiçbir şekilde başka bir şey yapamıyoruz.
Ben kaybediyorum.
Bu arada böyle şey bayağı bir uğraştırıyormuş yani.
Ay onu sıkmayacaktım galiba. Obwohl düz oldu.
Ya.
Tam düz.
Onu artık şey yapacağım.
Ich kann die Tür aufmachen? Nee, ne?
Doch, ich habe schon aufgemacht.
Ja?
Ben açtım.
Hab ich noch nie gemacht.
Evet.
Açtım, çantamı aldım içeri.
Yine bir şey atalım mı içine?
Einfach drehen.
Ja, nach komplett unten.
Yok, daha incesi var mı?
Komplett unten?
Ja.
Ah, okay. Ja, cool. Geht gut auf.
Mhm, güzel açılıyor.
Und das hebt sich hoch, glaube ich, ne?
E şu arkadaki ince değil mi?
So, sobald ich das runterdrehe.
Ich weiß gar nicht, ortaya alınca ne oluyor?
Weil guck, jetzt geht's, glaube ich, hoch. Äh, runter.
Öyle olunca ne oluyor?
Ja. Aber nur ganz leicht.
Was ist, wenn es in der Mitte ist, so?
In der Mitte? Keine Ahnung.
Hiç deneme bence.
Nix.
Gar nichts.
Na, nix.
Mhm.
Okay.
Und so geht's dann links. So, nee, auf. So ist auf, ja.
Nee, das wird zu viel,
Auf, ja.
Und so geht's dann wieder runter.
wenn ich
Genau, böyle kapatıyorsun.
Öyle böyle.
Ja.
Bu nasıl?
O zaman büyüğünü vereyim.
Bu daha sivri değil mi?
Ha.
Komple şey, ayna gibi şu an.
Ama
Karanlıktan sebep.
Ja, und es wird viel putzen <laughs> sein.
Ja. Obwohl, wenn du hier Gardinen hast, tülün olacak ya.
bak yine
Ja, stimmt.
Nur da am Griff bestimmt viel.
Das war nur Spezielles.
Ja.
Von wo regnet's bei euch? Yağmur nereye vuruyor?
Ähm,
Oradan buraya vuruyor.
Böyle mi vuruyor?
ja, ich glaube schon.
Ya.
Ja.
Oh shit. <laughs> Schön camlardan aşağı şakır şakır böyle bu tarafa vuruyormuş yağmur.
Außer wenn wir Dings Überdachung machen.
Die Markise aufmachen, ne? Ja.
Aber Sonnenaufgang ist, glaube ich.
Also da ist Sonnenuntergang.
Nee, Sonnenauf Sonnenaufgang ist da.
Oldu mu?
Glaube ich auch.
Dann ist da hell.
Ja.
Und dann, wenn die Sonne untergeht, ist es bei uns in der Küche und hier hell, äh,
Ja.
Aa, ne yaptın?
Das sieht man auch.
links heller.
Güneş buradan doğuyor. Çünkü hier war ganz Tag Licht.
Ben o ucu istiyordum.
Ja.
Und Sonne. Bugün orası
Ha, onu mu istiyordun?
<laughs>
güneşliydi. Sonra ama batış bu taraftan.
Ja.
Ne yaptınız? Gülüyorsunuz orada.
Bir şey yok. Ha?
Ne, ne iş karıştırdınız?
Bir ufak bir ufak anlaşılmazlık oldu.
Ha iyi böyle iyi, hiç sıkıştırma.
Ama
E, sonunda ne oldu? Anlaştınız ama.
evet.
Tamam. Çünkü duydum dediğini. Bu inşaat bayağı küfürlü gidiyor. <laughs>
Yok canım. Valla biz etmedik.
Eşi.
Selçuk birkaç kere direkten döndü. <laughs> Duydum.
Eşi gestorben, da ist
Das müsst ihr bitte zensieren. <laughs> Piep.
Bitte reden Sie nach dem Piepton.
<laughs>
Oh Gott, hier müssen wir noch die ganzen Lichter messen, ne?
Bip. Eh. So, neyse arkadaşlar, kahvem soğumadan onu da içeyim ben.
Eşi.
Ondan sonra bakayım daha ne yapabiliriz.
Atayım değil mi?
Ja, ja.
Şöyle bir kahvemizi içelim.
Ha, tamam.
Den Kabel musst du noch abmachen und runter machen.
Evet arkadaşlar, kahvemizi içtikten sonra
Tamam sen şey yap sen o tarafa geç.
şöyle ölçümleri de yaptık.
Muss ich nicht.
Işıklar için yani kablolara hani yuvarlak delik
Soll ich da noch hochhalten?
Ja.
açacağız.
Achso.
Ondan sonra duvarlara çizdik.
Ja, dann ist noch eine Latte.
Ja, alles gut, geht doch.
Spotlarımız nereye geliyor diye.
Şey kalem lazım.
Spot ışıklandırma. Şöyle ayarladık. Ölçümleri yaptık. Duvarlara yazdık. Şöyle bir on üç, bir metre on üç spotu oradan başlatıyoruz. Ve şimdi ilk şeyi çakacağız inşallah. Bunun Türkçesi ne ya Regips'in?
Regip.
Regips.
Radius.
Regips.
Regips.
Regips. Şey, e,
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
ne diyorlar? Alçı. Alçı bilmem ne.
Alçı Platte.
<laughs>
Oh, das wird mit deiner Leiter zu eng.
Sen iyi yaptın ha.
Du kommst nicht dahin, Schatz. Deine Leiter wird zu kurz.
Dur Selçuk gitsin. Ona göre hesap şey yapacağım.
Evet şey, merdivenini itiklemen lazım.
İtikleyeceğim.
Çok geliyor enişte.
İyi.
Arkaya gitmedin daha.
Tamam ben şey yaparım. Ich bin gut. Sen kendine bakacaksın.
Ya? Tam ich bin auch gut.
İyi iyi anca.
Bin auch gut. <laughs> Wenn alle gut sind, dann geht's los.
Schatz, halt mir mit ein bisschen.
Evet arkadaşlar, az sonra ben de tutmaya yardım edeceğim.
Stopp.
Şimdi tek video çekmek için yardım etmiyorum şu an. Aa, motor geçiyor.
Soll ich ein bisschen rechts halten, Schatz?
Nein, du sollst bei ihr nicht halten, nicht bei mir.
Ach so, Entschuldigung.
Bei mir auch nicht. Ben tutuyorum ki.
Tamam da bir daha çakacaksın.
He?
Bir daha çakacaksın.
Tamam, ich kann doch.
Ich halte trotzdem mit, ne?
Oh ja.
Sen çakmıyor musun Selçuk?
Doch, çakacağım. Ich muss erst mal gucken, ob ich hier Dings bin. Bin ich.
E, Ha. Her latıya mı çakacaksınız?
Tamam mı?
Ne?
Her latıyı vidalayacaksınız mı? Her tahtaya.
Ja.
Tamam mısın?
Ja, tamam.
Haydi Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah hepsi güzel güzel olur, uyar. Bir yamukluk bir şeylik olmaz.
Ee, Selçuk, mach ein bisschen Schrauben rein, gell?
Ja, ich weiß.
Wegen Dings,
Spachtel.
Mhm.
Spachtel.
Weil drüben musst du ein paar nachziehen, Schatz.
Vidalarımız inşallah yeter. Bir paket almışsınız. Wie viele sind denn da drin?
Bende var da.
Ha, var mı okey? Evet arkadaşlar, böyle bir devam yapalım. İlerledikçe yine çekeceğim. elli üç. elli üç.
Evet arkadaşlar, birinci sırayı taktık. Bu şekilde. Şimdi Selçuk
Nein, tut mal bir. Dann kann ich nicht nachgucken.
Hast du?
e, bu lambala, spotla geleceği delikleri hesaplıyor. Sonradan böyle delikle gelecek.
Oder nee,
Das machst du jetzt selber. Du setzt diesen Boarding da selber an.
Bununla birlikte gelecek.
Tamam. So, und von
Ondan
Weiter.
dort von nochmal
sonra spotla gelecek.
fünfundneunzig.
fünfundneunzig.
Ja.
Şu anda onu hesaplıyor.
Bir daha doksan beş.
Bir daha yetmiyor galiba.
Bir daha yetmiyor. Oradan
elli üç.
Bakalım bir regipse kaç tane spot gelecek.
tamam.
elli üç.
Biraz aşağı in. Dur. Ha, buraya gel. elli üç yap.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Ay, tutmadın.
Kaydırdın.
Gel.
Ben tuttum.
Tamam. Bir tanesine daha yetmiyor.
Yetmiyor. O da doksan beş.
Nein.
Bilmiyorum, tamam. O zaman üç tane.
O zaman
İki.
Bir regipse, bir regipse üç tane.
bir şey, bir şey iki.
İki tane mi?
Biri gitse iki delik ya. Biri buraya, biri oraya.
Ha, okey. Bir regipse iki tane delik arkadaşlar.
Şimdi bu tarafa gel bak.
Beş tane olacak. Bu buradan oraya beş tane delik açılması lazım.
Olabilir.
Onu hesaplıyor.
Aşağı denk gelmiyor değil mi Nay?
Böyle bu şekilde. Bu kaçlık e, Selçuk? Kaç?
altmış sekiz.
Onluk almış. Ay, ay küçüklerini almışlar.
Küçüğü mü? Okey.
altmış sekiz.
altmış sekizmiş.
Kleines Platz, ne?
Hı.
Ich glaube, wir haben überall die kleinen.
Ich habe eigentlich auch die kleinen, nur so zum Beispiel im Flur habe ich nur drei Stück, deswegen große.
Ja.
Ja.
Evet, ondan sonra buraya.
Aynen.
Hadi.
So, jetzt können wir wieder gehen, ne?
Hadi bakalım. Evet, kapatıyorum. Biz devam yapalım.
Dur. Ich muss mal kurz sechs.
Evet arkadaşlar, yarısını yaptık.
Emre, YouTube'a çıkmak ister misin?
Fark etmez
Problem var mı? Problem yok mu? Tamam.
Benim için fark etmez.
Bu arada Emre de geldi.
Evet.
Ama geldiğinde bin pişman oldu. <laughs>
Çocuk üstü başı temiz gelmiş.
Vallahi sanki düğüne gider gibi smokingle gelmiş.
Benim her zamanki halim o yüzden.
Ay.
Dört sıra yapmışız.
Beş.
Beş pardon.
Şu, şimdi altıncıya geçiyoruz. Yarısını yaptık işte.
Hältst du? Warte kurz, halt mal rüber.
Perfekt gemessen. Ohne Hoch.
Wir müssen die Platte einmal umdrehen. Gib mal her.
Bayağı yorucu bir şeymiş ama arkadaşlar.
Yürü, Platte indir. Ha?
Bakıyorum.
İndir, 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 indir.
Hani yapmasını bilmeyince hele ki.
Böyle tut. Bitte gleich.
İlla ki bir aksilik oluyor, bir şey yanlış oluyor. Ama öyle öyle buraya kadar geldik.
Da ist doch hier was.
Aha, orası kesilecek.
Aber der muss noch schneiden, ja.
Aman dikkat et.
Ee, buraya oturmadı galiba.
Bu kadar oldu, şu kadar kaldı.
Emre kaldı. Emre.
Ha?
Ya?
Ja, ja.
Okey.
Bu arada saat on iki oldu. Ay, iki elle tutmayınca çok çapalıyor ha.
Çok dibe geçirdi Bruder.
Biraz ortaya doğru, şeye doğru.
<laughs> Du kannst loslassen, ne?
Bu arada ikinci kahveleri içtik. O kahveden sonra birer tur daha içtik.
Hier. Nein.
Bakayım.
Bak bu tarafa.
Ben görüyorum.
Bu tarafa. Genau. Und jetzt bisschen die, da öyle iyi.
Evet arkadaşlar, ne zaman paydos yaparız bilmiyorum. Belki biraz daha devam yaparız. Ondan sonra zaten videonun sonuna geliriz yavaş yavaş. Evet, videonun sonunda görüşürüz o zaman.
O girmedi Bruder.
Evet arkadaşlar. Paydos yapıyoruz. Sadece şu köşeyi, şu köşeyi, bir de şu köşeyi de kapattık. Hop şurayı.
Bisschen warm. Aber das muss gleich alles.
Ve şimdi paydos yapıyoruz. Yorulduk hepimiz.
Mach die warmen Gedanken.
Daha çocukları annemgilden alacağız. Bir de eve gideceğiz. Yani toplam bir, bir saat daha var önümüzde. O yüzden bu videoyu burada bitirmeyi düşünüyoruz.
Saat kaç bu arada?
Saat bire geliyor galiba. O şeyi kapatmayın, e, unutmayın ha
Bilir miyim?
Wir haben eins, ja.
kapatmayı.
Eins.
Gülüm, mach das Ding aus und dreh die Gasflasche zu.
Gece bir. Gece bir.
Ich habe keine Ahnung, wie das funktioniert.
Ich mach das.
Ne olur ne olmaz. Gazı da kapatın.
Mach erstmal oben aus, oder?
Nein.
O zaman çüs diyelim. Ha? Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.